Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. iki ve sekiz Ağustos haftasındayız. Mutlu haftalar diliyorum ama tabii ki hepimize geçmiş olsun. Bu yangını, bu cehennemi yaşayan, bizim gibi bir şey yapamayan, izleyen, hayatını kaybeden, yakınlarını, sevdiklerini, malını, işte evini, ocağını kaybeden herkese çok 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 geçmiş olsun. Çaresizlik çok zor bir şey. Allah bir daha göstermesin diliyorum canı gönülden. Yapanlar, sebep olanlar umarım cezasız kalmayacaktır. Adalet olmasa da ilahi adalet var. Buna her zaman çok fazla güveniyorum. Sevgili arkadaşlar, bu hafta ay e, faz olarak ufalıyor. Hafta sonunda yeni ay doğacak. Pazar günü Aslan Burcu'nun sekiz derecesinde. E, bununla ilgili zaten iki haftadır e, video çekmiştim. Paylaşıyorum da sık sık. Hem burçlarımız nasıl etki alacak hem de yeni ay nasıl etkiler bırakacak oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bu hafta ayın fazı küçülüyor. E, demek ki gündemdeki konular artık yavaş yavaş toparlanmaya başlıyor. E, sonuç bekleyen işler herhangi bir kişisel konuda olabilir, toplumsal konularda olabilir ki daha çok tabii ki toplumsal konular, bu yangınla ilgili konular, yaraların sarılmaya başladığı bir hafta sonuna doğru e, gideceğiz hep birlikte. Şimdi bu haftanın önemli açıları var. Yine bu yangınlarla ani e, duyumlar, ani patlamalar, kazalar aslında para piyasalarındaki durumlara da sebebiyet verecek bir açımız var bu hafta. Uranüs Güneş karesi. Çünkü Güneş Aslan Burcu'nda, Uranüs Boğa Burcu'nda maddi konularda daha çok ses getirecek olaylarla birlikte. E, yeni ay videosunda izleyebilirsiniz. Bankalar demiştik, para piyasaları demiştik. Bu açı cumartesi günü kesinleşiyor. Saat e, sıfır iki elli yedide. Uranüs Güneş kareleri genellikle evet patlamalara, duygusal patlamalar, fiziksel patlamalar, egosal durumlar, e, ani yön değişiklikleri, ani radikal kararlar, kişinin benliğiyle ilgilidir Güneş biliyorsunuz. Uranüs ani değişimler ve yeniliklerle ilgilidir. Demek ki yeni durumların hızla hayatımıza girebileceği ve biz bunları e, kabul etmekte zorlanacağımız bazı durumlarla karşılaşabiliriz. Yani bu haftanın en önemli açısı e, cumartesi günü gelişecek e, Uranüs Güneş e, karesi. Bu arada tabii yine söylüyorum, on dört, on beş, on altı derecelerde Aslan ve Boğa aksında gerçekleşecek. Bu aksta, bu derecelerde yerleşimi olanlar, yükseleni olanlar veya ayı veya Venüs'ü olanlar diyelim, tabii ki etki alacaktır. Bu haftanın genel dinamiklerine baktığımızda evet ayın fazı küçülüyor, Satürn geri gidiyor.
E, Jüpiter e, Kova burcunda geri gidiyor ve bu hafta mesela haftanın ilk günü pazartesi günü zorlayıcı bir görünümdür. E, Satürn enerjiyi emen bir pozisyonda, yaşam enerjimizi küçülten, daraltan, yaşama hevesimizi kaçıran, ışığı azaltan, hatta gökyüzünde havayı serinleten, soğutan da bir etkisi olacağını söyleyebilirim. Çünkü Satürn hani Aslan burcu Güneş'in karşısından geçerken e, egosal durumları e, ufaltır, aşağı alır. Onun e, yanı sıra da e, aslında engel, manipüle edilme, işte bazı konularda ilerlemekte zorluk çekme gibi durumları da meydana getirebilir. Çok önemli işleriniz için aslında pazartesi gününü yani tercih etmezseniz sanki daha iyi olur. Çünkü red alma e, daha fazla olabilir. Salı gününe geçtiğimizde bu arada Ay İkizler Burcu'nda, onu söylemedik. Pazartesi ve Salı günü, e, çarşamba günü dahil olmak üzere Ay İkizler Burcu'nda olacak. Son derece e, aslında hızlı bir iletişim trafiği varken ama bazı engel ve kısıtlamalarla da karşılaşacağız. Yeni açıklamalar, duyurular gündemimizde olacak. Bu haftanın en güzel günü Salı. Çünkü Salı günü bakın sırasıyla şimdi size sayıyorum. on beş on ikide Ay Merkür, on otuzda yani Ay ile Güneş arasında, saat dokuz elli üç yani onda diyelim Uranüs'ün Venüs'le üçgeni var. Yine sabah saatlerinde Ay'ın Satürn'le, Merkür'ün Şiron'la, sadece saat on sekiz sıralarında Ay'ın Venüs'le bir zorlayıcı açısı. Onun dışında Salı günü gerçekten tüm enerjiler pozitif yönde ilerleyecek ki özel bir açımız daha var. Bu haftanın en özel açısı da yine Salı günü Uranüs-Venüs üçgen. Yani bu defa uğurlu, şans, fırsat getiren bir açıdır bu. Toprak grubu burçlara, özellikle işte Başak, Boğa, Oğlak burçlarına ve on dört, on beş, on altı derecelerde gezegen yerleşimleri yükseleni olanlara, Ayı, Venüs'ü veya bunlar da geçerli, fırsat getirebilir. Aşktan yana fırsat getirir, sürprizler getirir, ani kazançlar getirir, beklemedikleri yönde para kazançları getirebilir. Ee, özellikle kişinin kendisini geliştirmesi, değiştirmesi, bir hayatına yenilik katması için fırsat verir. Aynı zamanda da e, bazı yenilikleri hayatına katarken kişi çok daha kolay bunu kabul edebilir. Yani o olay zorlu, onun için belki kabul edilmesi zor bile olsa e, bu açı altında onu çok daha rahat bir şekilde kabul etme fırsatı verecektir. Genellikle bugün önemli işlerinizi e, bu haftanın üç Ağustos Salı gününe planlamanızı e, tavsiye ederim sevgili arkadaşlar.
E, çarşamba günü Ay İkizler Burcu'nda ve e, bugün de yine aslında çok da zorlayıcı açılar yok ama e, özellikle sabah saatlerinde Ayın Neptün'le bir zorlayıcı açısı var. Bir de gece saatlerinde Merkür ve Uranüs'ün sert bir açısı var. Burada iletişime dikkat edin. E, zorlayıcı koşullar oluşabilir. Beklenmedik, Allah korusun, bu kaza haberlerine e, sebebiyet verecek bir açı olabilir. Sağlıkla ilgili konulara bilhassa dikkat etmemiz gerekecektir. E, çünkü Mars artık Başak Burcu'nda, biraz daha dikkatli, daha temkinli, daha programlı ve planlı e, ilerlememiz gerektiğini işaret ediyor bir alan, alanda. Dolayısıyla çarşamba günü biraz daha dikkatli e, olmakta fayda var diyorum. Perşembe gününe baktığımızda Ay artık Yengeç Burcu'na geçecek. Hem Cuma hem de e, Perşembe günü biraz daha duygusal enerjileri, Ay su grubu bir burca geçeceği için duygusal enerjilerin biraz daha yoğun olacağı bir gün. Perşembe günü çok fazla açı yok ama sabah inanın çok dinamik bir başlangıç yapabiliriz güne. Akşam saatleri biraz daha koparıcı, ayrıştırıcı, biraz daha planlı ve programlı ilerleyebilir. Bazı konuları ya da bazı kişileri hayatımızdan soyutlayabiliriz. Ve yine sabah, gece saatlerinde Güneş'in Şiron'la bir açısı var. Kendimizden daha emin, ne istediğimizi bilen, kendimize iyi gelecek olanı tercih etme imkanı bulabiliriz. Cumartesi güne geldiğimizde yine ayımız Yengeç Burcu'nda bu arada yine ailevi konular, ülke, vatan konuları gündemde olacaktır. Tabii ki su grubu bir burçta olduğu için yine duygusal ve hassas davranacağız sevgili arkadaşlar. Ve açılara baktığımızda ise evet, bugün e, Venüs'ün e, Ay ve Uranüs'te olan e, o açısını çalıştıracak ayın bir açısı var e, Yengeç Burcu'nda. Güzel bir açıdır bu. Yine hem ilişkilerimize faydada bulunacak. E, iş hayatı, günlük hayatın içerisinde yeme, içme, beslenme konuları keza öyle daha verimli çalışacaktır. Yine saatin sabah, gece, sen sabah karşı saat üç sıralarında diyelim. E, Jüpiter'le ve Şiron'la bir zorlayıcı açısı var. Orada belki uyku halinde olacağımız için çok etkilenmeyebiliriz ama uykuda, rüyalar kanalıyla e, belki biraz daha bizi düşündürecek şeyler girebilir hayatımıza. Ve hafta sonu cumartesi gününe geldiğimizde ay artık sabaha karşı Aslan Burcu'na geçecek. Yeni ay fazına geçiyor ve cumartesi günü artık ay tamamıyla karanlık ve ışığı gözükmüyor. Ve açılarına baktığımızda tabii bugün e, en başta da söylediğim gibi Uranüs'ün Güneş'te karesi var. Ne olacağı hiç belli olmaz. Yani Uranüs'ün ne getireceğini öngörmek çok zordur. Beklemediğimiz gelişmeler yaşayabiliriz. Bunu kendimizden de bekleyebiliriz. Yani hiç ummadığınız bir karar alabilirsiniz. Ummadığınız bir anda ani öfke patlamaları yaşayabiliriz. Ama hayatımızda bazı zorlukları aşmak için bir şans ve fırsat da olabilir. Bu arada gece saatlerinde Plüton'la da karşıtlığı varmış ayın. E, Jüpiter'le Evet, yüz elliliği var ve yani cumartesi günü hakikaten hem ayın fazı karanlık, zaten sonlanma ya da geçtiğimiz günleri toparlama günü ya, yine beklemediğimiz böyle sürprizlerle karşılaşma olasılığı çok yüksek. Yeni kararlar, yeni başlangıçlar için kullanmayın lütfen bugünü. Pazar gününe geçtiğimizde evet ay yine Aslan Burcu'nda on altı kırk dokuzda e, Ay ve Güneş kavuşarak Aslan Burcu'ndaki yeni ayı gerçekleştirecekler. Ve genel olarak e, günün ilerleyişinde yine Ayın Satürn'e karşıtlığı var. E, ve Uranüs'te de e, bir karesi var. Bu arada bu yeni ay Uranüs'ten kare alan sürpriz beklenmedik gelişmeleri e, ve hayatımızda yine koşullarımızı zorlaştıracak bazı durumlarla bizi karşılaştırabilir. Lütfen burç yorumlarınızı dinleyin. E, anlattım tek tek hangi burca nasıl etki verebileceğini. E, gerçekten yine otorite pozisyondaki kişiler, hayatımızda önem taşıyan konular, e, bilhassa boğalar, akrepler, kovalar ve on dört, on beş, on altı derece yerleşim olanlar, ciddi yön değişiklikleri, kafa karışıklığı yaşayanlar sanki artık yönümü buldum gibi karar verebilirler. Ancak burada çok dikkat edin lütfen. E, o verdiğiniz kararlar daha sonra sizin e, önünüze yine yanlış bir karar olarak ya da pişmanlık olarak çıkabilir. Doğum haritalarınıza bakın, baktırın. E, her düşündüğünüz, her aklınıza geleni hemen hayata geçirmenizi tavsiye etmiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, genel olarak hafta hafta temkinli olunması gereken, e, özellikle tabii Uranüsyen bir hafta olacağı için bir sonraki günü, hatta bir sonraki saati bile öngörmekte zorlanacağımız bir e, hafta olacak. E, tabii ki özellikle hafta sonu biraz daha da zorlayıcı olabilir. Uranüs Güneş karesine dikkat edin. E, tartışma, kavga, e, böyle kötü sonuçlar getirecek durumlar da meydana gelebilir. E, özellikle etki alan burçlar. E, buna dikkat etsinler lütfen. Burada özgüveni de arttıran bir durumdur bu. Uranüs Güneş karesi e, hiç düşünmeden herhangi bir harekete e, yaptırabilir. Aslan Burcu ve Boğa Burcu doğum haritanızda her neredeyse işte o alandaki konularla ilgili ani kararlar alma olasılığı çok yüksek. Aslan Burcu haritanızda nerede bir bakın ve on dört, on beş, on altı derecelerde gezegeniniz var mı ona da bakın. E, doğal olarak yeni ay noktası orası ve burada da bize marjinal bir geçiş yaptırabilir hayatımızda. Tabii Mars artık Başak Burcu'nda, Merkür Aslan Burcu'nda, Güneş hala Aslan Burcu'nda. Dolayısıyla Merkür'ün Aslan, Mars'ın Başak Burcu'nda olduğu süreçte mesela şöyle olacak. Davranışlarımız planlı, programlı, temkinli. Ne yaptığını, ne yapacağını daha iyi organize edebilme fırsatı verecektir. E çünkü biliyorsunuz Aslan Burcu'nda biraz daha hani tak diye hemen böyle harekete geçiren bir pozisyondaydı. Şimdi hani Başak'ta olunca e, burada biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Ancak bu defa Yani düşündüklerimizi hemen harekete e, dökme fırsatını bize vermeyecek aslında. Hani çünkü Başak analiz eden, düşünen, bir sonraki adımını planlayan bir burç olduğu için e, dediğim gibi burada biraz daha organize çalışacağız. E, aslına bakarsanız bir bakıma iyi. Yani insanın hemen her aklına geldiğini hemen e, uygulaması bazen e, kötü sonuçlar ya da pişmanlık yaratacak, yaratacak sonuçlar getiriyor. Ama Mars'ın bu yerleşimiyle yani bana kalırsa kanımca e, burada bir yutkunarak, bir gün üstüne yazarak karar vermek e, daha doğru olacaktır. Ve bu hafta aslında hani Uranüs'ün mesela Güneş'le olan karesi için de aynı şeyi söyleyebilirim. Diğer zorlu açılarda da yani Merkür'ün e, Aslan işte Mars'ın Başak Burcu'ndaki seyahati bizi birazcık daha temkinli yapacaktır. E, daha düşünerek, daha yutkunarak hareket edeceğiz. Çünkü artık e, uzun bir sürede bir buçuk ay kadar Mars bu alanda olacak. Mars'la birlikte Venüs de Başak Burcu'nda bu arada. Şimdi Uranüs'ün de Venüs'te bir e, üçgeni olacak. Demek ki aslında sürprizler gelecek dedim ya size. Mesela sağlıkla ilgili, parayla ilgili iş fırsatları çok çoğumuza iş fırsatı olarak gelebilir bu Uranüs'ün işte Venüs'le olan etkileşimi. Tabii Mars da orada olduğu için. Ee, özellikle mesela bizi en çok zorlayacak tarih ne olabilir? dört Ağustos'taki Uranüs-Merkür karesi bizi en zorlayacak e, konu olabilir. Dediğim gibi Merkür hani düşünce, fikir ve e, beyanlarımızı böyle ortaya koyduğumuz gezegen. Uranüs'le birlikte yeni, marjinal, değişik, e, böyle daha önce düşünülmemiş e, konuları gündeme getirir ve aniden de karar verir. Aynı zamanda burada kazalara da dikkat etmek gerekiyor. dört Ağustos günü bu açı bizi zorlayabilir. Konuştuğumuza, yaptıklarımıza, her şeye dikkat edelim. Gerçekten e, böyle potlar da çok kırabiliriz, çamlar da devirebiliriz diyebilirim. Uranüs Merkür'le kare yaparken e, Güneş de Satürn'e karşıt olacak. Burada e, bir engel, kısıtlama, herhangi bir konuda yanlışınız varsa orada bir böyle manevra yapma şansı olmayabilir. Mesela hukuki süreciniz vardır. Burada bir köşeye sıkışma durumunda kalabilirsiniz. İşte devlet veya işte resmi kurumlardan ani böyle bir beklemediğiniz anda sizi daraltan durumlarla karşılaşabilirsiniz. Gerçekten hayatımıza bloke eden açılardır bunlar. Zorluklar çıkartabilir. Özellikle dört Ağustos, yani üç, dört, beş Ağustos daha çok etkili olacaktır. Dediğim gibi sonuçlanmalar haftası e, Kova burcundaki yeni ay doğum haritanızda nerede gerçekleşmişse işte oralarda bazı sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz e, diyebilirim. Evet, şimdi burçlarımıza geçiyoruz. Bakalım bu hafta burçlarımızı neler bekliyormuş.